Merhaba Android izleyicileri, ben Oktay Mercan. Bugün sizlerle birlikte e, program cracklemeyi göstereceğim. Serial e, kayıt kodu isteyen falan programları. E, poweriso programını crackleyeceğim bugün. E, şimdi onu yüklüyorum. Evet, kurulum yerleri geldi. Bunu kabul etmiyorum. Kurulacağı yeri ben kendi elimle seçiyorum. Şöyle masa üstüne yeni bir klasör oluştursun. Geldi, gördüğünüz gibi şurada klasör seç. Buraya kur. İleri diyelim. Otomatik başlatmasın. Bir sürücü de koymasın. Kapat diyelim. Şeyini de kapatalım. Ve geldi. Gördüğünüz gibi e, I S O kısmı geldi. E, buna sağ tıklayıp, eğer böyle bir yere kurmadıysanız programı sağ tıklayıp <clears throat> özellikler deyip dosya konumunu aç deyip buraya yüklü olduğu yeri açabilirsiniz. Ben masa üstüne yüklediğim için direkt zaten buradan hemen bulabilirim. Şimdi bize şu, e, çalıştırdığımız program, gördüğünüz gibi bu programın, e, bize şuraya giriyoruz, tamam diyoruz diyor. E, bunun bir kopyasını alıyoruz şimdi masa üstümüze geçici bir süreliğine. Sonra bunu tekrardan kullanacağız gerçi. E, ne olur ne olmaz diye ana kopyayı da bir yere kopyalayın. Yani sonradan fikrinizi değiştirirseniz diye. E, şimdi V D A S M, bunu size atacağım. Bu iki dosyayı masa üstünüze çıkartın. Bunlar, e, nedir diye soracak olursanız bunlar bizim gerekli kullanacağımız kodlar. Yalnız bunu yapınca altmış dört bit programlarda çalışmıyor. Çünkü altmış dört bit ayrı bir, e, mimari kullandığı için programlama mimarisi olmuyor. E, şimdi V D A S M W otuz iki D S M seksen dokuz programımızı çalıştırıyoruz. <clears throat> Programımız geldi. Buradan disassembler edeceğimiz programı seçiyoruz. Open File Disassembler diyoruz ve bu programı seçiyoruz. Neyi yapacaksak. Aç diyoruz. <clears throat> Ve geldi. Şimdi buradan search diyoruz. Ee, ondan önce bir programı çalıştıralım. Mesela buraya bir kod girelim. Ne dedi? Kullanıcı adı veya seri numarası hatalı dedi. Ee, Türkçe yazıyorsa arkadaşlar bunu İngilizce olarak bulmaya çalışın. Ee, burada invalid username falan diyor. <clears throat> Sadece ana bir kelimesini alacağım. Kullanıcı adının İngilizcesini alacağım burada. Username.
Tamam diyorum. Ee, kayıtsız olarak kullanmaya devam et diyeceğim buradan. <clears throat> Hemen şöyle bir yapayım. Buradan search kısmına geliyorum, arama kısmına. Ee, yazı bul diyorum ve buraya username yazıyorum. Ara diyorum. Bulundu diyor. Gördüğünüz gibi burada username geçen şey bulundu. Şimdi sonrakini bul diyorum. Ee, burada orada çıkan yazıyı bulasıya kadar arayacağız. Sonrakini bul diye. Evet. Gördüğünüz gibi the username or serial number is invalid. Kullanıcı adı veya seri numarası hatalı. Ee, bize bu hata gelmişti. E, gördüğünüz gibi burada e, <clears throat> burası biraz e, assembly diline giriyor. Yani makine diline. Onun için buradan çok fazla bir e, şey yapmayacağım. Direkt olarak gördüğünüz gibi atlama adresi var burada. E, şimdi buradan en baştan geliyoruz. Tek tek iniyoruz ve şu offset'i buluyoruz. Genelde burada oluyor. Bu offset'in burasını bir yere not edin. <clears throat> Bunu komple not edebilirsiniz ya da sadece şuradaki baştaki sıfırlar hariç offset yazısındaki beş, yedi, sekiz, C, A. H'yi almayın, sonundaki H yazısını almayın arkadaşlar. Evet, şurada belli oluyor zaten. Yani siz şu kodu alsanız yeter. Sonundaki H'yi almayın ve başındaki sıfırları da almayın. Yani şöyle göstereyim ben. Şöyle göstereyim. Orada yazanı ben direkt buraya yazayım. sekiz C A. Büyük harflerle alın bu arada bunu. E, gördüğünüz gibi kod bu. Buradaki bunu alacaksınız. beş beş basamaktan oluşuyor. Öyle diyeyim. E, kaydetme bunu. Evet. Şimdi buradaki kodu bir yere kaydettiniz. Ve bunu kapatıyoruz artık. Bununla işimiz kalmadı. Ee, disassembly edilen şey text dosyası kaydedilmedi diyor. Çıkmak istiyor musunuz diyor. Evet diyoruz. Şimdi Hview. Burada da e, bu şey üzerinde, assembly üzerinde bunun üstünde editleme yapacağımız şeye giriyoruz. E, Hview bu exe'yi bu H V otuz iki exe'nin üstüne H her neyse işte nasıl okunuyorsa onun üstüne bırakıyoruz ve burası geliyor. Ee, buradaki bir, iki, üç, dörtler aslında F dört, F beş, F altı falan diye geçiyor. F dörde basıyoruz mod yazısına. Select mode yazıyor. Modu seçin diyor. Yazı, hex ya da decode seçeneği var. Decode'da enter'lıyoruz. Ve <coughs> E, go to diyoruz. E, yani adrese gideceğiz şimdi. F beşe basıyoruz buradaki beş olan şeye. Ve buraya başına nokta koyuyoruz. Ve kaydettiğimiz o sayıyı giriyoruz. Neydi? Ben hemen fotoğrafını çekmiştim. Fotoğrafını çekmeniz daha iyi olabilir. <clears throat> Evet, B elli yedi sekiz C. Enter'lıyoruz ve gördüğünüz gibi the username or buraya da geldi. Şimdi burada, e, şu ilk gördüğünüz J N E kısmına şey yapacaksınız. E, bu yazı neredeydi? Ben hemen şöyle bir bulayım. Evet, şu. E, şimdi burayı çok fazla düzeltmeyeceğim. Cracking, e, cracking nedir falan filan. Adım bir falan burada tek tek gösteriliyor. Ben sadece size şuradaki kodları göstereceğim. Ha, işte burası. Ee, burada gördüğünüz gibi J N E var. <clears throat> Şu ilk J N E gördüğünüz. Ee, bunu J yapacağız. Yani eşit. Burada eşit olmayan değer, yani eşit değilse bunu yap gibi düşünebilirsiniz. Eğer eşit ise yapma seçeneği olacak burada. Şimdi şu J N'yi gördüğümüz kısma geliyorum. Burada yetmiş beş var. Gördüğünüz gibi burada, burada da yetmiş beş var. Yani J N'nin kodu bu. Hemen F üç yani edit düzenleme moduna giriyoruz. Ve baştayken bir kenara kaydırıp beşin altına geliyoruz ve dört yazıyoruz. Gördüğünüz gibi J N'ye J oldu. F üçe tekrar alayım. Gördüğünüz gibi burayı dört yaptım. J oldu. Şimdi bunu, e, F dokuza basarak, buradaki update seçeneğine basarak <clears throat> kaydediyoruz. F on ile quit yapıyoruz. E, bu kadar arkadaşlar. E, bunu da ekstra olarak okuyabilirsiniz. E, bu verdiğim şey zip dosyasının içinde olacak. Burada rar olduğuna bakmayın. Ben bunu zip olarak çevireceğim. İçinde bazı değişiklikler yapacağım. Eğer İngilizceniz iyiyse bunu da okuyarak şey yapabilirsiniz. Ee, her neyse. Şimdi programı bir çalıştıralım. Kayıt kodu girin dedi. Buraya bir kullanıcı adı yazıyoruz rastgele. Buraya da rastgele bir, e, seri numarası yazıyoruz. Tamam dediğimizde kayıt olduğunuz için teşekkür ederiz dedi. Ve programa girdiniz. Ee, bu kadar da arkadaşlar. Ee, şimdi bunu aynı şekilde nasıl crack yapılıyorsa hani oluşturmaya yüklediğiniz kısma girip buraya yapıştırın. Dosyayı değiştir deyin. Ve gördüğünüz gibi artık crack dosyamız burada.
Ee, şöyle yapayım ben hemen. Evet, bu silinmiş. Bu değil. Evet, gördüğünüz gibi kayıt kodu girin dedi. Buraya rastgele bir şeyler yazıyorum. Teşekkür ederiz dedi ve gördüğünüz gibi artık kullanabiliyoruz. Ee, program crack yapmak e, böyleydi arkadaşlar. <clears throat> İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Ee, gerekli programları e, blogda vereceğim. Artık e, açıklama kısmında sadece blog o konuya gitme hakkında link olacak. E, dosyaları indirmek için blogumdaki indirme linkine tıklayıp konudaki oradan indirebilirsiniz. E, bundan sonra indirmeler de böyle olacak. E, duyuru kısmında anlatmıştım bunları. E, aynı zamanda oradan da bloguma ziyaret edebilirsiniz. E, her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. E, bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, umarım işinize yaramıştır. Eğer işinize yaradıysa beğenin, paylaşın, abone olun. Bunlar bana destek verecektir. Hem de bu şeylerin daha fazla kişi öğrenmesini sağlayacaktır. E, bu arada bu İngilizce olarak e, yani arattığınız zaman <clears throat> bulabiliyorsunuz ama e, Türkçe bir kaynağı yok doğru düzgün. Ben onun için anlattım bunu. Hem de crack nasıl yapılır videolu bir şekilde göreceksiniz. Aynı zamanda e, blogda da koyacağım bunu nasıl yapıldığını. E, şimdilik isteyenler, e, videodan anlamayanlar blogdaki yazıyı okuyarak yapabilir. E, her neyse, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.